Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün türevde ünite testi 13 çözeceğiz. Birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Fx fonksiyonu verilmiş. Bizden 30. türevi isteniyor. Arkadaşlar şimdi baktığımızda birinci türevi de zaten burası 0 gelecek. E üzeri 3 0 sayı olduğu için türevde yine 0 gelecek. 30. kez türev istediği için x karenin de türevi yine 0 olur. Cevabımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda bize parametrik fonksiyon verilmiş, ifadesinin 0'a 4 noktasındaki değeri isteniyor. Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem ne olur? Türev alacağız bunun. Alalım arkadaşlar. Nasıl alacağız? Dy bölü dt parametrik fonksiyonların türevini dx bölü dt yapacağız. Y fonksiyonu t cinsinden türevi nedir? 3 çarpı cos t'dir. Cos t bölü x'in türevi nedir? Eksi 2 çarpı sin t'dir. 0'a 4 noktası arkadaşlar 0 x'tir, y 4'tür. Burası 0 olması için t'mizin ne olması lazım? 90 derece olması gerekiyor. Aynı şekilde 90 dereceyi buraya koyarsak da burası ne olacak? 4 olacak. Şimdi arkadaşlar 90 dereceyi buraya yazdığımızda ne olacak? 3 çarpı cos 90 nedir? 0 bölü eksi 2 çarpı sin 90 nedir? 1. Buradan da cevabımız ne gelir? 0 gelir. Bursa şıkkı. Üçüncü soruya bak. Fx fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonun en büyük değeri soruluyor. Arkadaşlar türevini alalım. F türev x eşittir. Nedir? Tanjant x'in türevi 1 artı tan kare x kare x eksi 4 eşit 0 diyeceğiz. Çünkü en büyük değer soruluyor. Burada ne gelir? Tan kare x eşittir 3 gelir. Yani tanjant x nedir arkadaşlar? Ya 3'tür ya da tanjant kök 3'tür arkadaşlar. Ya da tanjant x eşittir eksi kök 3'tür. Şimdi kökleri bulalım arkadaşlar. Buradan ne gelecek? X eşittir pi bölü 3 gelecek. X değerimiz nedir? 60 derecedir. O da pi bölü 3 eşittir. Peki buradan olacak? Açı aralığımıza bakıyoruz. 0 ile 180 arasında, yani ikinci bölgede olacak. O zaman x nedir arkadaşlar? 120'dir. Yani 2 pi bölü 3'tür. Şimdi arkadaşlar işaret incelemesi yapalım. Pi bölü 3, 2 pi bölü 3. Tabloyu oluşturuyoruz. Artı ile başlıyoruz. Eksi artı, önce yukarı aşağı sonra da yukarı çıkacak. Yani en büyük değer nerede? Pi bölü 3'te. Yerine yazarsak arkadaşlar ne olur? Tanjant pi bölü 3 kök 3 olur. Eksi 4 pi Bölü 3. Bir de ne olacak? Eksi kök 3 olacak. Kök 3'ler birbirini götürür. Cevabımız ne olur? Bursa şıkkı olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Eğrisinin x eşittir a noktasındaki teğet denklemi y eşittir 2 olduğuna göre. Bu ne demek arkadaşlar? Fa eşittir 2 demek. Çünkü doğru direkt y eşittir 2'ye gidiyor. Ve arkadaşlar f türev a eşittir 0 demek. Sebebi de şudur arkadaşlar. Y eşittir 2 doğrusuysa bu nedir? X eksenine paraleldir. Yani eğimi 0'dır. O zaman önce a verelim arkadaşlar. A kare artı 2a eksi ma artı 3 eşittir nedir? 2. Buradan ne gelir arkadaşlar? 2 eşitliğin sonuna atarsak a kare artı 2a artı 1 eşittir ne olur? Ma olur. Yani a artı 1'in karesi eşittir ma'dır. Şimdi türevini alıyorum. F türev x eşittir nedir? 2x artı 2 eksi m'dir. Eşittir 0 diyeceğiz. Ne zaman? X eşittir a2. Yani ne oldu arkadaşlar? 2a artı 2 eşittir m oldu. O zaman arkadaşlar burada m yerine 2a artı 2 yazarsak ne olur? A artı 1'in karesi eşittir. 2'yi de dışarı alarak yazıyorum. 2 parantezinde a artı 1 çarpı a. Arkadaşlar bunları eşitliğin sonuna atarsak ne gelecek? A artı 1'in karesi eksi 2a parantezinde a artı 1 gelecek. Eşittir 0. A artı 1 parantezine alıyoruz. Ne gelir buradan? A artı 1 gelir. Eksi 2a gelir. Eşittir 0 olur. Yani ne olacak arkadaşlar? A artı 1 çarpı 1 eksi a olacak. Eşittir 0. Yani a ne olur? Ya eksi 1 olur ya da ne olur arkadaşlar? 1 olur. Peki arkadaşlar o zaman m'e bakıyoruz. M ne olur? Eksi 1 verirsem 0 olur ya da m ne olur arkadaşlar? 1 verirsem 4 olur. Yani cevabımız neymiş? 0'mış. Beşinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Bu soruda da bize bir çeyrek çember verilmiş. İçerideki dikdörtgenin alanının en büyük olması isteniyor ve yarıçapımız nedir arkadaşlar? 4'tür. O zaman şuraya A diyelim. Buraya B diyelim. Alan nedir? FA eşittir A çarpı B'dir. Ayrıca arkadaşlar hemen şuradan bir Pisagor uygulayacağız. A kare artı B kare nedir? A kare artı B kare eşittir nedir? Burası 4 idi. 4'ün karesi 16'dır. Yani B kare buradan ne gelecek? Eşittir 16 eksi A kare gelecek. Kökü aldık mı?
B nedir arkadaşlar? 16 eksi a karedir. Yani fa buradan ne geliyor arkadaşlar? A çarpı kök 16 eksi a kare oluyor. Şimdi çarpımın türevini uygulayalım. F türev a eşittir. Önce birincinin türevi nedir? 1'dir. Çarpı ikinci kök 16 eksi a kare artı ikincinin türevi nedir arkadaşlar? Çarpımın türevini uyguluyoruz. Burada da ne gelecek? Önce içinin türevi eksi 2a bölü 2 kök ne gelecek? 16 eksi a kare gelecek. Çarpı birinci a geliyor. Eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? 0 diyeceğiz. Maksimum değerini bulmak için. O zaman ikiler birbirini götürür. Şu kısımda eşitliğin sağına atarsak ne gelecek arkadaşlar? 16 eksi a kare eşittir a kare bölü kök 16 eksi a kare. İçler dışlar çarpımı yaparsak a kare eşittir 16 eksi a kare olur. Eksi a kare eşitliğin sonuna atarsak 2a kare eşittir 16 olur. Yani a ne olur arkadaşlar? Buradan 2 kök 2 olur. A'yı bulduk. Bizden ne isteniyor? Bunun sonucu isteniyor. Yazalım. F 2 kök 2 eşittir 2 kök 2 çarpı a kare neydi arkadaşlar? A kare 8'di. 8 yerine yazarsak kök 8 çıkar. Bu da 2 kök 2'dir. Bunların çarpımında ne olacak? 8 olur. Edirne şıkkıdır. Şimdi son sorumuza bakıyoruz. Bu soruda da arkadaşlar fx fonksiyonu verilmiş ve grafiği isteniyor. Öncelikle bizim neyi bulmamız gerekiyor? Düşey asimptot. Düşey asimptot nedir? Paydayı 0 yapan değerdir. X eşittir 1'dir. Tek katlı kök olduğu için bacı olmaz arkadaşlar. Bu sebeple Adana şıkkını direkt eleyebiliriz. Ve arkadaşlar x eşittir 0 için de çift katlı kök olduğu için x eşittir 0'da teğet olmak zorunda. Bu sebeple Edirne ve Bursa eleyemiyoruz. Sadece Edirne'ye eliyoruz arkadaşlar. Ceyhan şıkkını da eliyoruz. Çünkü ne demiştik? X eşittir 1 bizim asimptotumuzdu. Burada eksi tarafta olduğu için Ceyhan'ı da eliyoruz. Bir tek Bursa ile Denizli şıkkımız kaldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da şöyle bir taktik uygulayalım. Şuradaki değeri görüyorsunuz. Her ikisinde farklı. Eksi 1 noktasını yerine verirsek hangisine pozitif çıkarsa, mesela pozitif çıkarsa sonuç B, negatif çıkarsa sonuç D olacak. Verelim arkadaşlar. F eksi 1'i bulalım. Eşittir. Ne olur? Eksi 1'in karesi 1 bölü eksi 1'in küpü nedir? Eksi 1. Eksi 1 daha. Ne geldi arkadaşlar? 1 bölü eksi 2 geldi. Yani negatif bölgede olacağı için cevabımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.